10 yılı aşkın süredir birlikteler ve onların sırrı gösterişli jestlerde değil, küçük ayrıntılarda saklı. Jason Statham ve Rosie Huntington-Whiteley 2010'da Londra'daki özel bir etkinlikte tanıştı. O günden beri neredeyse hiç ayrılmadılar. 2017'de oğulları, 5 yıl sonra kızları dünyaya geldi. Servetleri 150 milyon doları aşıyor ama hayatları hala şaşırtıcı derecede sade. Ne gösterişli malikaneler, ne çılgın partiler, ne de lüks pozlar. Onlar için asıl değer, gözlerden uzak bir yaşam, aile huzuru ve aralarındaki sevgiye duydukları sarsılmaz saygı. Rosie, Jason'ı dışarıdan sert görünen ama tanıdığı en sabırlı ve en şefkatli adam diye tanımlıyor. Jason ise her sabah 5'te kalkıp çocuklarla ilgileniyor. Çünkü tek amacı Rosie'nin güne daha enerjik başlaması. Ve Jason ile Rosie'nin hayatında olduğu gibi belki de gerçek aşk sadelikte ve küçük ayrıntılarda gizlidir. 10.